Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Kendi sosyal hesabında aktif olan Demet Özdemir'in yeni fotoğrafları ve zaman zaman kendine zaman ayırıyor, tatil yapıyor ve çok güzel özel fotoğrafları çıkıyor. Sizler için de yeni fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyorum. Demet Özdemir'in yepyeni projeleri geliyor. Demet Özdemir Netflix'te de oynuyor. Netflix'te de filmleri var. Kendi televizyonda da filmleri var. Herkes Demet Özdemir'in oynadığı dizileri, oynadığı filmleri tekrar tekrar izliyor ve çok seviyor. Hayrancı kitlesi çok büyük ve Demet Özdemir'in yeni çıkan resmini, fanlarıyla çekilen fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer Demet Özdemir'i beğeniyorsanızsa Demet Özdemir yazıp yorum yazmayı unutmayın ve bildirim butonunu açık tutun arkadaşlar. Sizler için yeni videolar üretmeye devam edeceğim. Yeni videolar paylaşacağım. Sizler de Demet Özdemir'in tatil fotoğraflarını nerede olduğunu bilmek istiyorsanızsa.